SyrvePos'ta depolar arası transfer işlemi nasıl gerçekleştirilir? Belgeler adı altında bulunan yeni belge butonuna tıklamanız gerekmektedir. Ödeme türünü diğer şubeye olarak seçmelisiniz. Depodan kısmı bulunduğunuz depoyu göstermektedir. Herhangi bir değişiklik yapılamamaktadır. Müşteri kısmı transfer işlemini gerçekleştireceğiniz depoyu göstermektedir. Depo seçimini sağladıktan sonra belge oluştur demeniz gerekmektedir. Buradan öğeleri seçebilir ya da burada bulunan arama çubuğundan öğeleri aratabilirsiniz. Sistem her tuşlama yaptığınızda öğeleri bir adet ya da bir kilo olarak tanımlayacaktır. Öğenin miktarını değiştirmek istediğinizde üzerine tıklayarak burada bulunan bir iki üç butonuna tıklamalısınız ve gönderim sağlayacağınız adet ya da kilogram kadar giriş yaptıktan sonra tamam demeniz gerekmektedir. Kaydet demiş olduğunuzda sistem bu belgeyi taslak olarak kaydedecektir ve daha sonrasında düzenlenebilecektir. Kaydetmiş olduğunuz belgeler belgeler bölümünden görüntülenebilir ve tekrardan düzenlemesi yapılabilmektedir. Sunucuya gönder demiş olduğunuz belgeler düzenlenemez bir şekilde kaydedilir. Düzenlemek istediğinizde ofis programı üzerinden işlem sağlamanız gerekmektedir.